Arkadaşlar, burası Yunanistan'ın Meis Adası.
Ora güzel.
Şu gördüğünüz ada. Karadan
Etrafa bak, ne anladım ben resme bakayım.
yaklaşık 2 kilometre anca var. Bu kadar yakın bir ada. Burada Kaş'ın balıkçı barınağı var. Deniz oradan geliyor şu şekilde. Buradan geliyor. Deniz burada bitiyor. Şu şekilde. Deniz burada bitiyor. Şu aradaki şuradan yol yok. Deniz oradan geçmiyor. Tekrar bir taraftan deniz oradan Kaş Adası'na geliyor. Ada çok yakın kıyıya. Şu şekilde. Şuradan da şu bizim şuradan bir yol geçiyor. Şuradan bir oraya giden araba yolu var şu şekilde.
Daha bu yoldan mı gideceğiz?
Bu yol bizim karanın ucuna kadar geçiyor. Türk karasının ucuna kadar geçiyor. Yunanların burada birkaç tane uçum botları var. Adanın çevresinde şu şekilde hazır kıta bekliyorlar.
Ne? Böyle sen de ekmek gibi görüntünü veya
Biz de buradan otobandan, buradan da otoban. Antalya otobanı buradan geçiyor. Şu şekilde. Arabamız burada. Evet. İşte Meis Adası.